Kızgın komşu Francis başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Francis'in ikinci bölümündeyiz ve bu bölüm beni bayağı heyecanlandırdı. Bak burada ne var? Goril var değil mi?
Bir goril var.
Ve şu an oynayacağımız bölümde ne var?
Gorilden kaçıyor.
Yine goril var. Neredeyse ilk bölümlerin tekrarı değildir diye düşünüyorum. Çünkü bayağı farklı. Artık Francis'imiz yeşil ve dediğin gibi kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor.
Farklı, bambaşka bir bölüm izleyeceğiz.
Evet.
Oynayacağız, eğleneceğiz. Canlarla birlikte başlattım.
Evet, hadi bakalım.
Canlar mükemmel sayıda beğeni atarken. Bölümümüze başladık. Ne yapıyor? Çorba mı yapıyor? İlk defa yumurtadan farklı bir şey yapıyor.
Bu mer mercimek çorbası.
Hayır, ezogelin bu ne?
Mercimek çorbası.
Şey mi, yoğurt çorbası mı? Çok değişik bir çorba.
Ya yoğurt çorbası böyle olmuyor. Hadi oturalım bunu tartışalım.
<laughs>
Bu mercimek çorbası. Ben çok severim mercimek çorbası.
Şimdi bize ne diyor biliyor musun yalnız?
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Francis'in komşunun alerji rap raporunu bul diyor.
Hey!
Alerji raporunu koyduğu yeri gösterdi bize ama bir dakika.
Aa. Ee, biz gördük.
Yukarıdaki odada biz gördük.
Gördük, halk olarak gördük. Ne yapacağız şimdi?
Biz ne yapalım biliyor musun?
<laughs>
Alt tarafı didik didik edelim çünkü sadece onu bulmayacağızdır yani. Bulmayacağızdır. Aa bak çorba burada.
Ama bu, bulmayacağızdır. Çorbayı bulup içine alerjik şeylerini atacağız. Aa.
Beyaz biber, karabiber. Bunları da kullanacağız demek ki.
Beyaz biber mi var ya?
White paper diyor. Paper biber olduğuna göre beyaz biber. Aa burada da çorbalar var. Bu bölüm bayağı efsane bölüm geliyor canlar.
Ee?
Arkanıza yaslanın.
<laughs>
Sonuna kadar atlamadan zıplamadan izleyin. Oyuncu ailenin gerçek bir canı olmanın tadını çıkarın.
Şimdi. Bak şimdi.
Kaç.
Aa geliyor.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç artık kaç. Aa, geliyor.
Vallahi kaçtım. Buraya giremedi ama şurada bak. Çok güzel kaçtım.
Hayır hayır çıkma. Sakın çıkma.
Çıkmayacağım. O gidecek.
Geldikleri gibi giderler. <laughs>
<laughs> Sen beyaz bibere takıldın değil mi? Ben de beyaz biber görmedim.
Beyaz biber nedir ya?
Gören can var mı bilmiyorum.
Kara biberi biliriz. Kırmızı biberi biliriz. Pul biberi biliriz de.
Ben çıktım. Ana yanlış yön.
Hayır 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 hayır.
Daha geliyor.
Kaç kaç kaç. Ya yine gördü.
İşte geliyor.
Oh no ya. Oh no ya.
Şuraya gireceğim tekrar. Bir önceki bölümde burada bir şey bulmuştuk. Arkama gelirse yandım. Buradan kaçışım yok.
Geliyor geliyor gelecek.
Aha geliyor.
Geliyor geliyor.
Allah'ım. Anam hopla zıpla Francis.
Geliyor gelmekte olan geliyor gelmekte olan.
Hayır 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 yakalanmadım. Artık nasıl atletiyim değil mi?
Ya
Buraya giriş var. Hayır girmeyeceğim.
ya ne yapıyorsun? Adamın ya yine dikkatini çektin ya.
Buraya da girmeyeceğim. Buraya da girdim.
Çık ki şuradan ya.
Mutfakta beyaz biber vardı.
Çıkar mısın ya?
<laughs> Tamam biz üst katı gezelim canlar.
Beyaz biberi falan boş ver. Geliyor adam geliyor ya.
Buraya hiç karıştırmayacağım diyordum. Levi. Anam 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 çok yakın çok yakın çok yakın çok yakın çok yakın.
Hayır ya. Adam dibimizde tabii ki çok yakın.
Kaç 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 kaç.
Gider misin şuradan, git artık.
Buradan gelmiyor.
Ya Francis bırakır mısın?
Şuradan çıkıyorum. Aa burada şey var. Alerji raporu var. Bir dakika.
Bırakır mısın? Kapıyı örtü.
O da çok önemli bizim için.
Ört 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 ört. Hayır burada değil ya.
Buralar açılıyor mu?
Nerede alerji raporu?
Hayır şurada biliyorum da.
Şurada.
Buralar açılıyor mu başka? Abi, buranın biz banyosunu uzun süredir girmiyoruz. Farkında mısın?
Ya var ya bu ne?
Burada ne var? Deterjan var.
Deterjana mı alerjisi var? Deterjan dökelim çorbasına.
Bilmiyorum. Bize şu an diyor ki alerji raporunu bul diyor. Çok korktum geliyor sandım.
Tamam bulduk işte. Aç o zaman.
Alamıyorum. Makasla mı açacağım?
Aynen, makası akıl, akıllıca kullan diyor.
Makasla mı açacakmışız?
Makası akıllıca nasıl kullanırsın? Kesersin yani. Bakabiliyor muyum?
Oo, ne diyor?
Şu an karabibere alerjisi varmış. Aynen.
Evet.
Boraks şey e, kimyasal. E, deterjanlarda olan kimyasal yalnız. Ona da alerjisi varmış. Süte yokmuş. Peanut fıstığa da yokmuş. Şimdi bu adamın karabiber ve e, şeye alerjisi varmış. Boraksa. Yani kimyasal bir şeye.
Tabii gidelim bence.
Deterjan yani.
Gidelim karabiberimizi çorbamıza dökelim, rahatlayalım.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bu açık kaldı ama. Paketi orijinal haline getir diyor. Yapışkanla mı yapıştıracağım acaba?
E önüne de yapışkan koymuşlar canımlar.
Hayır, yapıştırmıyor ama. Bir şey söyleyeyim mi? Yapıştırmıyor.
Nasıl?
Baksana geri açıyor. Nasıl kullanacağım?
Önce onu koy.
Ha, yapıştırdı.
Heh.
Çok güzel.
Eh, mis gibi oldu.
Şimdi çorbasına
Eskisinden daha güzel oldu.
alerjisi olan şeyleri karıştır diyor çorbasına. Şimdi bizim öncelikle...
Tam da borak satarsak bu adam ölür ya.
Hayır ya, çok az alerji yapacak kadar açacağız. Zarar vermeyeceğiz.
Ölür, ölür, ölür.
Burada bir şey yok.
Ama benim dediğim de fena değildi değil mi bak? İyi, orada çamaşır deterjanı mı bulmuştuk?
<laughs> Aynen. Ama o mu emin değilim yani. Ben boraks arayacağım evde canlar. Böyle bir kimyasal bulursak o olabilir. Ha bak ha, kesinlikle her yerde var.
Yine bu.
Deterjan. Bence deterjan.
Ultra wash.
Ultra wash.
Ultra wash.
Bunda boraks vardır kesin. Arkasını okuyabiliyor muyuz? Boraks var mı diye bakabiliyor muyuz?
Aynen, içine bakabiliyor musun? Şu kadar. Hayır, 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 yapma.
Hayır, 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 hayır. Bir şey söyleyeyim mi?
Yapma.
Benim çok az enerjim var. Çok az enerjim var. Ben kesin duracağım.
Öldük bittik be.
Kesin yakalanacağım. Kesin yakalanacağım.
Öldük bittik be.
Şuraya kapatabiliyor muyum kendimi? Bak enerjim şu an bitti. Görüyor musun? Yürüyemiyorum. Hemen enerji almam lazım. Ha, paramız var.
Yürüyemeyen çocuk mu olur?
yüz coins kullandım.
Biz çocuk değil miyiz?
Yürüyemeyen çocuk olması lazım dediğin gibi bence de. Artık enerji şey yok. Farkında mısın Francis'te?
Evet, neden koymuyorsun? Neden, neden? Soruyoruz halk olarak ne yapacağız?
Halk olarak neden koymuyorsun değil mi?
Neden koymuyorsun?
<laughs>
Koymadığın zaman biz nasıl kaçacağız?
Aslında ben eminim bulduk bölüm bitirdik gibi ama ne yapacağım biliyor musun?
Çor. Ne yapacağım?
Bahçeye de bakacağım. Çünkü Boraks bizi kandırıyor olabilir.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Boraks'tan çok emin değilim. Bahçeye de bakacağım.
Bahçede elmalıklar,
Bu minnak eve. Bir öncekinde bahsettiğimiz minnak eve bakmamız lazım canlar.
suda oynar balıklar.
Burada var mı? Burada kesinlikle hiçbir şey yok.
Hayır, yine yok. Kocaman yer yapmışsınız. Şurayı doldursanıza ya.
Değil mi ya? Aslında daha güzel yapabilirler. Yeni bölümler geldikçe daha güzel olacağına inanıyorum canlar. Ben daha güzel bölümler gelecek bence.
Öyle umut ediyoruz diyelim.
<laughs> Güzel bölümler.
Öyle olsun diye. <laughs> Ama gerçekten güzel bölümler canım.
Şu an buralarda şu an aynen. Şu an buralarda hiçbir şey yok. Evin üst tarafında alt tarafında didik didik gezdik. Ön bahçe kaldı.
Demek ki biz bunu gideceğiz.
Çorbaya dökeceğiz.
Çorbaya dökeceğiz.
Ama bir problem var. Orada dört tane kase vardı. Hangi kase bunun kasesi? Yani hangi çorba bunun çorbası?
Haydi. Oturalım, sallanarak düşünelim bence bu.
Aa, bir dakika, çorbayı karıştırıyor. İpucu verecek mi acaba?
O piti piti karamela sepeti yaz yapalım.
Şu an o mutfakta. Mutfağa girmem çok yanlış olur. Mutfaktan çıktığı zaman gireceğim. Karabiber de alacağım. Rastgele bir çorbaya dökeceğim. Artık şansımı deneyeceğim.
Rastgele.
Rastgele, yapacak bir şey yok canlar. Rastgele bir çorba olması lazım.
Bence bu hiç iyi bir fikir değil.
Bence iyi bir fikir değil.
Ya hayır, başında animasyon gösterdim bize.
Gidip de dökemezsin ya.
Canlar hatırlıyor musunuz?
Tamam hayır.
Animasyon gösterdim başında.
Animasyon ne diyecek? Al bu Francis'in çorbasını diyecek.
Hayır, içtiği yeri gördük mü acaba? Çok rastgele olacak o zaman şu an.
Hayır. Çok rastgele o zaman. Çok rastgele.
Çok rastgele olmasın.
Çok rastgele olsun.
Çok rastgele çok riskli olur.
Bıraksan. Ama ne yapabilirsin? Halk olarak ne yapabilirsin ya?
Hayır, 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 nereden gördün? Bir dakika, yakından bir yerden geliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Nereden geliyor?
Gel.
Hayır, hayır, yakalanamam. Benim yakalanamam. Bir dakika geliyor.
Gelme. Gel. Ay sen neye bastın?
Hayır, enerjim bitti. Allah'tan gitti. Enerjim bitti.
Bu enerji yüz coin alıyorlar.
Enerjim bitti.
Coin, coin.
yüz coin alıyor.
<laughs> yüz coin alıyorlar.
<laughs>
yüz coins alıyorlar.
Coinse evet. Doğru düzgün enerji vermiyorlar.
Hem de enerji vermiyorlar. Bu Francis sen ne kovalıyorsun ya?
Çok az. Sen kimi kovalıyorsun?
Sen kimi kovalıyorsun ya?
Fare mi gördün? Bizi kovalarken fareyle mi karıştırdın gördüm Francis. Ay, white paper aldım.
Ay white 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 değil ya.
White, white, white şuna döksek mi? Acaba buna mı dökeceğiz? Hayır bak, buna dökülmüyor.
Hayır dökülmüyor.
Bunu atalım elimizden. Black paper'ımızı alalım. Ama ben boraks konusunda hala sorunluyum.
Tamam.
Buradan mı geliyor? Francis nerede? Bir dakika.
Francis neredesin?
Çorbaya dökerken arkamda bir anda belirmesin. Şu an nerede Francis?
Bir de döktüğünde kaçtığın zaman yakalanıyorsun.
Aynen. Francis çok yakında. Nerede? Üst katta mı?
Bak geziyor bu. Sen nerenin katında gez?
Üst katta gördü.
Ay eyvah.
Gördü, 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 gördü.
E buradan gelirse adam.
Buradan gelmiyor. Hayır. Ben buradan onun geldiği yerden ineceğim. Tamam, çok güzel. Buradan indiğim zaman beni göremeyecek. Artık şeye gidiyorum.
Ya Francis.
Çorbalara gidiyorum. Çok oyalandık. Bir dakika.
Sen kiminle dans ediyorsun diyeceğim ama.
Yakında. Nerede yakında? Ciddi söylüyorum. Şuradan ağzımın üstüne çıkabilir. Hayır.
Hayır buradan değil.
Şuradan çıktı.
Dışarıya çıktı, dışarıya çıktı.
Çok güzel. Artık çorbalara gidebilir miyiz? Gidebiliriz.
Ya artık evet ya gidelim ya.
Hangisi?
Dök.
Hangisi bunun çorbası?
Dök. Şu mu şu mu? O bir de bir ekmek olan.
Aa, bunlara konmuyor. Buna konuyor mu?
Niye?
Aa, oyun kendisi gösteriyor zaten.
Aha.
Baksana resim. Aa hayır, bu missus T'nin.
Aa bu Missus T'nin.
Bu kimin?
Hayır yazmıyor. Ama Missus T'ye niye döküyor?
Hayır, ben niye missus T'nin çorbasına dökeceğim?
Hayır ya.
Bir dakika, Francis'in sevgilisi ya.
Ha o zehirlensin.
O ya zehirlemeyeceğiz, hayır. Bunları kaşındıracağız sanırım. Yani böyle değişik bir şey olacak.
Alerjik yaptıracağız.
Alerji aynı ama Francis'in alerji raporuna baktık.
Alerjik.
missus T'ye döktük. Çok saçma oldu ya. Sen de çok, sence de çok saçma olmadı mı?
Ben, bence çok saçma bu. Bence de çok saçma gerçekten. Niye, ne oldu ben anlamadım.
Şu an komşu geliyor, kaç dedi, oldu dedi, enerjim bitiyor dedi ama hayır, biraz daha enerjim var benim. Niye takıldım? Takılmamalıyım.
Ya ama neden neden?
Şu an bir gitsin canlar. Şu an emin değilim ama burada bir şeylik var, gariplik var.
Missus T.
Francis'in Francis'in alerji raporuna baktık. missus T'nin tabağına döktük.
E ne alaka?
Bu bizim beceriksizliğimiz değil. Bu bizim yeteneksizliğimiz değil. Bu oyunun suçu.
Hayır bu oyunun verdiği bir şey. Altta öyle yazıyorsa öyledir yani.
Yani yapacak bir şey yok. Oyunun saçmalığı. Gidiyor şu an. Çorbasını içmeye gidiyor ama ben olmadığını düşünüyorum. Bence olmadı.
Bu acaba sevgilisinin özlemiyle onun kasesinden mi içiyor ki?
Olabilir. Çok mantıklı.
Canım sevgilim deyip kaşığı daldırıp ağzına mı tıkıyor?
<laughs> Bilmiyorum canlar, bakalım, merak ettim. Şu an gidiyor. Doğru yere oturursa olmuştur.
Hayır niye dört kişisiniz? Ha şeyleri de mi çağırdı?
Aynen, onlar da mı çah? Bak beyaz kase aynı. Ya çorba onun çorbasına benziyor.
Aha.
Hayır, bir dakika.
Ne oluyor?
Gorilin mi alerjisi var?
Goril ne alaka? Goril çorbayı sevdi.
Bu oyunu, bu bölümü karıştırmışlar bence. Goril dediğin gibi çorbanın kokusunu aldı ve bu koku ay alerji olduğu için dediğin gibi kaçamıyor da canlar, o kokuyu yaymaya devam ettiği sürece goril kovalıyor.
Ay o da hapşırarak gidiyor. Kaçamıyor da.
Bu bölüm saçmaymış. Bu bölümü kesinlikle beğenmedim. Ben beğenmedim.
Aynen ya. Şey ne alakaydı? Missis T ne alakaydı?
Yani goril niye onun kokusundan, alerji ne alaka?
O hapşurdukça bırtlıyordu falan.
Beğenen canlar bilmiyorum. Beğenen canlar yorumlara yazsın. Yeni bölümler geldikçe oynamaya devam edeceğiz. Kesinlikle kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçek canlar, size sesleniyorum.
<laughs> Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.